Ev sahibi ekibin vuruşuyla zorlu doksan dakika Konya'da başladı. Uzak mesafe dışarı gitti top. İlk büyük tehlike ev sahibinden. Atak sürme eğiliminde Konyaspor adına. Pas yerden tehlike büyüyor. Ceza sahasında etkili paslar. Orta içeriye kafa ve top ağlarda. Top ağlarda Konyaspor mükemmel gol attı. Top ağlara gidiyor değerli seyirciler. Serdar Gürler'in gol sevinci. Kayserispor geldi Emrah'la. Bıraktığı nokta tehlike büyüyor. Bir dokunuş son anda kalecinin müdahalesi. Şehinç müdahaleyi yaptı. Serdar Gürler ceza sahasına Skubic indirme çabasına son anda müdahale. Elle oynama beklentisi Konyasporlar'da. Ahmet Hasan aldı topu Serdar Gürler'den. Solda büyük bir boşluk, o noktaya doğru gönderme çabası. Şimdi pas. Plase bir vuruş, top direkten döndü. Mensah gitti. Bekledi şimdi pas. Savunma arkasına karşı karşıya pozisyon. Gol pozisyonu, son anda bir müdahale ama top ağlara gidiyor. Yardımcı hakem önce bekledi, sonra bayrağını kaldırdı. Serdar Skubic bir kez daha. Pas yerden bu kez etkili nokta. Şut gol! Müthiş gol! Konyaspor farkı ikiye çıkarıyor bu golle. Hadziahmetovic çok sert vurdu topa. Thiam'ın bulunduğu noktaya Mehmet Thiam kontrol etti. Bıraktığı nokta Yasir şut ve top dışarı gidiyor. Mensah. Mensah gitti. Mensah bir kart daha gelebilir bu faul sonrasında. Karşılaşmanın hakemi elinde kartıyla gitti yine. Ahmet Çalık bu kez sarı kartı görecek. Mehmet Thiam. Pas Mensah'a doğru. Hakem faul tespit etti. Ve bir sarı kart daha. Etrafı kalabalık, topu kaptırdı. Ahmet Hasan, Mensah'ın müdahalesi. Şimdi savunma arkasına bir anda topa dokundu Ahmet Hasan, ceza sahası gol durumu, şut, kaleci kurtardı. Şehiç müthiş pozisyon. Mihalak ve yardımcı hakem de bayrağını kaldırdı bu arada, pozisyon offside. Köşe vuruşu şimdi kullanıldı. Uzak noktaya kafa, oyun alanının dışına. Hadziahmetovic uzun mesafeli bir pas gönderdi. Mükemmel bir top attı. Ceza sahasında Konyaspor için üçüncü gol şansı. Bomboş pozisyon. Kalecinin müdahalesi var. Net bir fırsat. Konya'da maç bitti. Konyaspor iki, Kayserispor sıfır maç skoru.